Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan ve yılın en önemli yarışlarından bazılarının olduğu program bizleri bekliyor. Bunlarla ilgili yorumlarımı paylaşarak sizlere destek olmaya çalışacağım ki bildiğiniz üzere Pazar İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Sizlerden her zaman olduğu gibi ricam alt taraftan beğeni butonuna basıp yorumlarınızla beraber bana destek olmanız ki geçen hafta olsun, Perşembe günü olsun oldukça ciddi anlamda güzel yorumlar alıyorum ki mesela geçen Perşembe İzmir programında da bu tarz oldukça iyi geldik bir yerlere kadar ama o son böyle dokunuş yapamamıştık. Umarım bugün dokunuşla da beraber İstanbul önemli yarışların olduğu sezonun sonunu güzel bir şekilde getiririz ki önümüzdeki hafta baktığımızda Pazar İzmir yarışları başlıyor. Bundan sonra Pazar İzmir yorumlarıyla YouTube'da bir arada olmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki haftada yine geçen hafta olduğu gibi programı ben seçeceğim ve biraz daha zorlu, cazip bir programda hafta içi de benim belirlediğim bir günde YouTube yayını yapacağımızı söylemek isterim. Bunlar haricinde bizi Twitter olsun, Instagram olsun, Facebook olsun bu platformlardan takip edebilirsiniz ki Twitter'da yani İstanbul'da çim koşar mı diye bir soru sordum. 40 mesajın neredeyse 35 tanesi imkansız dedi. Birkaç kişiyle daha konuştum. Kimle konuşsam çim yarışının koşulması imkansız cevabını aldım. O yüzden de bugünkü yorumlarım sentik piste göredir. Yarın bizi mutlaka yani bir Twitter'dan falan ben okey paylaşım yapacağım. Yani çünkü bakacağız yarışlar sente alındığı için çıkan atlar olabilir. Pist durumu nasıl açıklanacak? Çünkü bir tane çim yarışımız da olacak bugün. O yüzden de tüm bunlara bakıp tamam tahminlerim geçerli diyeceğim veya şu güncellemeleri yaptık, şu isimlere dikkat edelim, ilave yapacağız, şu ismi çıkaracağız şeklinde bir paylaşımda bulunacağım. O yüzden de biz Twitter, Instagram, Facebook gibi platformlardan takip ederek bu tür paylaşımlarımızı da kaçırmayabilirsiniz. Ama çok böyle dikkat diyeceğim, sürpriz yapabilir diyeceğim isimler var. Son zamanların bence en güzel İstanbul programı bizleri bekliyor ve umarım da başarılı oluruz. Yorumlara başlıyorum. Hadi bakalım. Yedili plasayına baktığımızda bir numaralı Altan bence sente dönmesiyle beraber yarışın şansı çok çok fazla arttı. Startla beraber liderliği alıp çok da zorlanmadan viraja kadar ulaşacaktır ve oradan sonra yakalanmama ihtimali çok yüksek. Yedili plasa için bir numaralı Altan'ı değerlendirebiliriz.
Altılı ganyanın ilk ayağına geldik. Şimdi ben gerçekçi biriyim. Yani ben hiçbir zaman işte tribüne oynayayım veya işte insanlar işte çok fazla tepki vermesin veya işte şöyle böyle olsun diyerekten tahminde bulunan biriyim. Genelde ne düşünüyorsam, hangi atı görürsem veya hangi düşüncelerdeysem direkt olarak sizlere aktaran biriyim. İlk ayakta şöyle baktığımızda zor bir koşu ama ufak oyunların içinde kolaylaştırılması gereken bir koşu. Çünkü buraya ya at yazacağız, 7-8 tane at yazıp hatta kapatmaya kadar gideceğiz ya da işte biraz daha risk alıp 2-3 at yazacağız. Ufak oynayan birinin buraya 7-8 at yazması demek, evet buraya geçer ama mutlaka diğer ayaklardan birinde patlar. O yüzden de ufak oynayan için ben burada 2 tane at önereceğim. Geniş oynayan için biraz daha ilavelerim olacak. Bunlardan biri yarın büyük ihtimalle çok fazla sinyal düşecek olan, herkesin dilinde olacak olan 11 numaralı Sharp King. Hatırlarsanız son yarışında YouTube yayınında mıydım? Bir saniye bakalım. Evet, YouTube yayınındaydım ve bu atla ilgili çok önemli yorumlarda bulunmuştum. İyi koşmasını bekliyorum demiştim. Kötü koşmadı. 6. olması sizi yanıltmasın. O gün 6. olmasının tek nedeni mesafenin 2000 metre olması. Çünkü bir yerlere kadar kazanıra girdi ama bir yerden sonra duvara çarpmış gibi durdu ve yarışı ön grubun bir tık gerisinde tamamladı. Bugün tekrardan ideal diyebileceğimiz mesafesine geliyor. Eğer yarış biraz süratlenirse, biraz tempolu giderse uygun bomboş kilosuyla da birlikte 11 numaralı Sharp King'den iyi bir yarış görebiliriz. Cazip koşar derdim bu atla ilgili ama yarın büyük ihtimalle birçok alanda yayılacak bu at ve AGF oranı %10'lar civarında çıkmasını bekliyorum. O yüzden çok cazip koşmayacak ama mutlaka 11 numaralı Sharp King'e öncelik verelim. Önemli rakibi ise 2 numaralı Touch the Cat. Yani bu at zamanında çok dillenen, konuşulan ve beklenti olan bir isimdi. Belli müddet bir araya girdi ve ara sonrasında bir koşu gördü. O koşusunda öyle bir performans sergiledi ki hepimizin dikkatini çekti. Çünkü birinci olan at Artemisa Gentile'ydi. Dibinde bitirdiği at Swordmaster, geçtiği at Mr. Big Shot. Yani bu grupla şu an koştuğu grup kıyas yapma ihtimalimiz %0. Bugün bir tane çalışmayla geliyor. Eğer o günkü yarışı olumsuz etkileyip bugün eksik koşmazsa bence grubun çok üzerinde bir isim ve 2 numara Taş Tiket'in kazanması çok normal karşılanmalı. Diğer bahsedeceğim isim ise son birkaç koşudur dikkatimi çeken 3 numaralı Rafi Boy. Fena yarışlar yapmıyor. Kazanamasa da bugün Gökhan Kocakaya ile birlikte kazandığını görebiliriz. 11, 2 ve 3. Bütçesi ufak olanlar için bence bu üçlü yeterli. Daha geniş tutacaklar sırasıyla süratli bir yarış beklemediğim için kendine şans yaratabilecek olan 4 numaralı Good Child. Aynı şekilde yavaş gidecek yarış lehine olan 1 numaralı Çavdarlı, 8 numaralı Rocket Fuel son 5'ini çok beğendim. Ya bir ihtimal Bu Rocket Full de önlere çıkabilir. O yüzden de kalabalık geçeceksek dikkat edelim. Daha sonra 5 numaralı March Violet ve çalışmaları fena olmayan 6 numaralı Evolve'u değerlendirebiliriz. 11, 2 ve 3 ufak oyuncaklar için yeterli. 4, 1, 8, 5, 6. Daha sonra dışarıda bıraktığım atlara bakıyorum. Gonzalo gelmez demem. Rosaria gelmez demem. Eğer işte sallıyorum. Mesela Rosaria'yı sen tutuyorsun. Sallıyorum şu an. İşte Evolve'u çıkar, Rosaria'yı yaz. Sallıyorum, Gonzalo'yu tutuyorsun. Rocket Foil'u çıkar, onu yaz. Yani 11, 2 ve 3 dışında oynamalar yapabilirsiniz ama 11, 2 ve 3 kemik olarak mutlaka yer almalı. Diğer atları dışarıda bıraktığım isimlerle birlikte de değerlendirebilirsiniz. 5. koşuya geldiğimizde ben tek tercihini buradan yana kullanmaya karar kıldım. Çünkü bakıyorum yani son ayaklarda tek atabilirdik ama yani son ayağa oyun getirmek istemedim. Biraz daha böyle inandığım, biraz daha böyle mantıklı gelen bir tek yönelmek doğru geldi bana. 5 numaralı Prince of Darkness'ı günün bankosu olarak öneriyorum. Şimdi biraz daha sesli düşünelim. Bu yarışa at yazarsak kimleri yazarız? 2'yi yazdık, 3'ü yazdık, 4'ü yazdık, 6'yı yazdık, 7'nin sentik performansı yazdık, 8 ara sonrası bir yarış gördü yazdık derken yani 6-7 tane at buraya en az yazmamız gerekiyor ama aslında bu atları yazarken yazma nedenimiz sentikte iyi koşacakları için değil, korktuğumuz için. Çünkü bakıyorum mesela Judgment, evet sentikteki bir yarışın üçüncülüğü iyiydi ama bu at sentikte çok uzun zamandır koşup yarış kazanamayan bir at. Bakıyoruz Kop'ta, evet yarışları iyi, güzel koşuyor ama bu atın sentik performansı iyi değil. Peligrosa'ya bakıyoruz. Evet buradaki ikinciliği fena değildi. Dişlere ait yarışta koştu ama daha da geçmiş yarışına bakıyoruz. Senti iyi değil. Başka baktığımızda bence Free Children at yazacaksa mutlaka yazılmalı. Art Not Love Stars öne çıkıyor. Diğer atta çok fazla bir şey görmedim. Burada sırıtan tek bir at var. O da Prince of Darkness. Çünkü bu atın sentik performansı grubun üzerinde. Son ikinciliğinde iyi bir ata geçildi. Üstelik rakibi çok hafifti. Üstelik o gün mesafe 1500'dü ve üstelik o gün Prince of Darkness liderliği alamamıştı. Bugün ise bakıyorum öne çıkabilecek Regamur dışında bir at yok ama Regamur'un hem arası var, hem 63 kilo hem de Gökhan Yıldız var. Çok fazla bu tarz bir hamlede bulunmayabilir. Ben startla beraber liderliği almasını, en kötü ihtimalle liderliği kim alırsa arkasında 2-3 bekleyip ben Sendik'te bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. Zor koşu, 5 numaralı Prince of Darkness'la beraber bu koşuyu kolaylaştıralım diyorum ve günün bankosu öneriyorum.
6. koşu grup 2 Sakarya koşusuna geldiğimizde bu yarış çim koşulacak. İstiyorsa pist 6 nokta kusur açıklansın, yine çim koşulacak. Yorumlarım çim piste göre olacak. Ben burada puanlamada geride kalacak bir atla başlayacağım. 4 numaralı Ardolt. Yani buradaki atların bazıları çok yıprandı ve sene boyu çok fazla yarış koştular. Oraya gittiler, Ankara'da koştular. Bursa'ya gittiler zaman zaman. İstanbul'da koştular derken çok sık koşan ve biraz daha böyle performans düşen isimler var. Ardolt ise muazzam bir başlangıç yaptı. Kazandı. Kazandığından ziyade ikincide de dikkatleri üzerine çekti. Çünkü sonlarda öyle bir atakları vardı ki wow dedirtti. Ondan sonra bir Ankara beklenmeyen performansı ve daha sonra da fena olmayan bir İstanbul performansı vardı. Bu grupta bu mesafe en çok Ardold'a yarar. Bence son yarışın özellikle kaybetmesinin en büyük nedeni önlere biraz erken gelmesi ve yarışın yavaş gitmesini fırsata çevirmek istemesiydi. Olmadı, istenildiği gibi olmadı. Bugün mesafe uzun, öne çıkabilecek 2-3 tane isim var. O yüzden çok fazla etliye sütüye karışmadan gerilerde bekleyecektir. Ahmet Çelik bence bu tür yarışları sever ve sonlarda yapacağı ataklar 4 numaralı Ardol'da tatlı bir sürprizle birlikte birincilik getirebilir. Sakarya koşusundaki favorim. İlk rakip ise 10 numaralı Ride the Lightning. Yani son yarışını kazanırken güzel bir görüntüsü vardı ve net bir performansı imza attı. Özellikle Mehmet Kaya bu tür yarışı çok seven bir jokey. Çünkü akıllı ve doğru hamlelerde bulunan da bir jokey. Mesela geçenlerde Mavi Kılıç'la kazanırken muazzam bindi. Bugün de bakıyorum sanki böyle bir yarış çalma hamlesini yapacak gibi geliyor bana. Çünkü yarışta öne çıkabilecek bir Warrior Line var. Belki 3 numaralı Art and Fest öne çıkabilir ama çok fazla öne çıkabilecek bir at yok ve viraj dönü dönünmez bir anda basıp gidip liderliği alıp oradan sonra yakalanmayan bir Ride the Lightning görürsek şaşırmam. O yüzden ilk rakip olarak değerlendirelim. Daha sonra çok beğendiğim bir at 1 numaralı Cesur Ali. Son yarışında herkes Hulusi Çil Eküs'ün atı olan Thor Gold'dan bahsederken ben Cesur Ali'nin iyi bir at olduğunu dile getirmiştim ve beni yanıltmayarak çok güzel bir net birincilik elde etti. Potansiyeli yüksek bir at. Bugün diri bir şekilde geldi. Bu koşuda bu rakiplerine üstünlük sağlayabilir. O yüzden mutlaka bir çarpı atmamız gerekiyor. Benim burada önceliğim 4, 10 ve 1. Bu üçlüye dikkat etsek de daha sonrasında 7 numaralı Oğlumsun, son yarışı dikkat çekici olan 12 numaralı Giz, 9 numaralı Resne, 5 numaralı Have Spoken, 3 numaralı Art and Fest, 2 numaralı Crimean Wolf, 6 numaralı Ice Bear, 11 numaralı Warrior Line ki yarış yavaş gidecek. Eğer çok kalabalık geçecekseniz, çok at yazacaksanız bence dikkat edin. Bu kadar at yazmışken de ne olur ne olmaz diye 13 numaralı Yaplanista'ya da bir şans vermek istiyorum. Bence Sakarya koşusu zor. Zaten genelde de sürpriz çıkan bir koşu. Bir de pist yarın büyük ihtimalle 6 civarında açıklanacağı için her türlü sonucu açık. Ben burayı net bir şekilde kapatıyorum.
7. koşu Ayasofya koşusuna geldiğimizde dikkat çeken bir ikili var burada. Bunlardan biri 5 numaralı Lady Secret. Lady Secret'ın zaten bende yeri ayrıydı ama son yarışla beraber yeri daha da ayrı oldu bende. Çünkü o zamanlar yeni askerden gelmiştim. En son koşusunu koşmadan önce ve ilk Twitter paylaşımımdı. Twitter'da biraz da böyle ısınma turlarında paylaşımlarda bulunuyordum. Dikkatlisi olarak da Lady Secret'ı paylaşmıştım ve beni yanıltmayarak çok güzel bir birinci elde etti. Büyük ihtimalle ben de her zaman yeri ayrı olacaktır. Bugüne kadar bir kere sentik koştu, onu da kazandı. Son yarışla beraber formunun tekrardan eskisine yaklaştığını gösterdi. Yavaş gidecek yarışta ön gruba yakın konumlanıp büyük ihtimalle ortada takip edip ben Lady Secret'ın bir kere daha bu rakibinin geçmeye yakın olduğunu düşünüyorum. Çok net favorim. Eğer fantastik veya biraz daha böyle farklı bir kurgu oluşturmayı düşünüyorsanız 5 numaralı Lady Secret'ı da burada riskli de olsa bir değerlendirmeyle tek aday olarak değerlendirebilirsiniz. Önemli bir rakibi var. Bunlardan tabii ki de 9 numaralı General Briella. Yani herkesin isteyebileceği tarzda bir at. Çim koşuyor, sentik koşuyor, kum koşuyor, uzun koşuyor, kısa koşuyor. Her yerde koşan ve gerçekten de başarılı olan bir at. Bugün de uzun mesafe sentiğe gelecek. Sanki bugün biraz beklentiyi karşılayamayacak gibi bir hissiyat var bende ama yarışın yavaş gidecek olması burada özellikle bu ata çok yarayacaktır ve mutlaka devreye girecek. 5 ve 9 eğer bütçem ufak, çok tat yazmak istemiyorum diyorsanız yeterli olabilir. Daha sonra 8 numaralı bizim için ve 6 numaralı Splendid'i de değerlendirme altına alabiliriz. 5-9 öncelikle, 8 ve 6 daha sonra. Geldik 8. koşuya. 2 tane at önereceğim burada. Yeterli olacağına inanıyorum. Bunlardan biri 4 numaralı Sound of Summer. Zaten genel olarak daha sert gruplarda bile başarılı olmuş bir isim. Son yarışından sonra biraz geriye alındı ve 30 gün dinlenmeyle bu koşuya geliyor. Sentik'te fena olmayan yarışları var ve bugün uygun rakibin yanında başarılı koşması çok çok muhtemel ama <coughs> çok ciddi bir rakibi var. 2 numaralı Eklund. Yani son yarışında bu atı yazmak için Master Classman bankosundan vazgeçtim. Çünkü ben o gün çok tutuyordum Master Classman'i. Ama Eklund'u o kadar çok beğendim ki, o kadar çok bir yarışınca dikkatimi çekmişti ki karşıma alamadım. Bence çok iyi bir yarış yaptı. Önde boş kalan bir Master Classman'ı bile çok zorladı ve çok başarılı bir yarışa imza attı. Bugün çok süratli gitmeyecek yarışta eğer Sound of Summer beklediğimiz performans sergileyemezse 2 numaralı Eklund'un devreye girerek netice alması muhtemel. Ben 4 ve 2 sıralamasını yeterli görüyorum. 2 ve 2 atla burayı geçiyorum.
Ağzım inanılmaz bir şekilde kurudu. O yüzden şu an cümleler biraz zor çıkıyor. Ama burada cümleler ne kadar zor çıksa da ballandıra ballandıra çok iyi koşacağını düşüne düşüne önereceğim bir isim var. Yani bir ara dedim ki son ayak tek atalım. Ama son ayakta tek atmak, yani Prince of Darkness varken çok böyle içime sinmedi. O yüzden de buraya at yazmaya karar verdim ama çok inandığım bir isim var. Takip atım 10 numaralı Kadir Gün. Bir saniye, hatta ben birkaç tane bültene bakmak istiyorum. Bu atın AGF'si ne çıkar diye biraz bir tahminlerde bulunalım. Hemen başlıyorum, bir saniye. Evet. Oo, puanı da 10 puan. Bir iki tane daha hemen bakıp sonra da neden Kadir Gün olduğunu anlatalım. 9. at. Yarın bu atın AGF'si nerede çıkacağını çok merak ediyorum. Siz de bir bakın derim. Şimdi Kadir Gün'e gelecek olursak, yani bu atın şöyle bir detaylarına bakalım. Bu at kazandığında güzel performans sergiledi. Ondan sonra bir dördüncülüğü var. Dibinde bitirdiği at Ulki'ydi. Ulki dediğimiz at o günden sonra kısa vade 8 ikinciliği, şartlı 5 birinciliği, 50-70 kendini kanıtlamış atlardan biri. Diğeri Seçeran en son şart 4 kazandı. Diğeri de İlal zamanı kısa vade civarında yarışlar koşan bir isim ve o gün Kadir Gün sonlarda öyle bir fotoya geçti ki çok diriydi ve çok etkiliydi. Daha sonra bir handikap 15 çıktı. Yarış ismi handikap 15 ama koşan atlar handikap 15 değil çünkü geçtiği at Sağlamcan en son şartlı 5 kazandı. Mesela o koşunun birincisi yine Ulki'ydi. İyi bir yarış yapmıştı ve daha da iyi yarışları var. Yani bu at son iki yarışında hem benim dikkatimi çekiyor hem de fena olmayan gruplarda başarılı yarışlarını bizlere izlettiriyor. Şöyle bir detaylarına biraz daha baktığımızda bu atın galopları İstanbul'da. Ya İstanbul'da normal sentik pistte 27.6, 1.10, 1.25 yapan bir attan bahsediyoruz. Yine daha da geçmişte sentik pistte 1.07.5, 27 yapan bir attan bahsediyoruz. Daha da geçmişe gittiğimizde bu atın kum pistte 1.07.8, 26 çalışması. Yani bu atın aslında sentikte yaptığı çalışmalar sentikte başarılı olacağını bizlere gösteriyor. Son azıklarını ben çok beğendim. Zaten takibimde olan bir isim. Kilosu çok müsait. Mesafenin uzaması çok lehine bir durum. Tek soru işareti olan şey şu: bu koşuda yarış çok süratli gitmeyecek. Zaten yarışın süratli gideceğine inansam net bankom olurdu. Eğer bu anlamda bir eksiklik yaşamazsa, Mücahit Bayır biraz daha böyle erken yürütebilirse atı, bence bu gruba kıyasla daha inandığım, mesafeyi daha iyi koşabilecek 10 numaralı Kadir Gün'den çok iyi bir yarış görebiliriz. Yarın bu ata dikkat edin. Çok iyi bir yarış bekliyorum. Net favorim. Önemli bir rakibi var. Hatta iki tane yarışın yavaş gidecek olması lehine olan 1 numaralı Kozmos. Yani bu atın da <coughs> Sentik performansı fena değildir. Yarış yavaş gideceği için ön gruba yakın konumlanıp netice aldığını görebiliriz. Diğeri de 5 numaralı Avcı Tokoçin. Bu hatta genelde yarış önünde kabullenen bir isim ve bu tür gidişatı mutlaka lehine çevirecektir. 10, 1 ve 5 öncelikli. Daha sonra 4 numaralı Bahadır, 6 numaralı Aktertay, 3 numaralı Rüzgar Kanat ve 2 numaralı Tekfort Cihangir'i değerlendirme altına alabiliriz. İstanbul yorumlarım bu şekilde. Herkese bol şanslar, mutlu pazarlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.